Bugün doğru taşı seçenlere kolektif bir mesajım var. Labradorit kalp mi, lapis lazuli mi? Labradorit kalbi seçenler, şimdi size bir mesajım var. Bir e, karmik partnerden bahsediyor. Burada e, hayatınızda almanız gereken hayat dersini verip sizin hayatınızdan çıkması gereken bir insan bu. Bu kişi size bu yakınlarda hayır cevabını vermiş olabilir. Ve bu illa bu kişinin karmik olduğu anlamına gelmiyor ama bir aile üyesi olabilir onun hayatında ve bu aile üyesi nedeniyle sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ya da onun çevresindeki bir insan yüzünden size hayır demiş olabilir. Aslında bu kişiyle sizin aranızda ikiz alev bağlantısı olabilir veya sizin hayatınızda farklı bir ikiz aleviniz olabilir. Ee, ve bu ikiz alevle artık e, bağlantı kurmanız noktasında e, bu karmik partnerden arınma, temizlenme e, sürecine gireceksiniz. Büyük bir dönüşüm gerçekleşiyor. Siz şu aralar kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz ama burada en önemli nokta kendinizi ve başkalarını affetmek olacak. Ancak o süreçte bu dönüşüm gerçekleşecek. Kendinizi yeniden oluşturmak ve keşfetmek isteyeceksiniz. Taze başlangıçlar yapacaksınız. Kariyer hayatınızda da, aşk hayatınızda da. Ve işte burada ilahi eril ve ilahi dişil arasında bir dengelenme olacak ve ilahi eril atması gereken adımları atacak. Kış aylarında siz bu sürece çok teslim olmuş olabilirsiniz. Hatta daha çok kariyer odaklı gitmiş olabilirsiniz. Biraz maddi dünyaya doğru yönelmiş olabilirsiniz ve e, size kılavuzluk etmiş olabilir aranızdaki durum. Şu an ilkbaharda artık ilahi adalet geleceğini gösteriyor. Ve size bu hayır diyen kişilerin de sizi kabul etmek durumunda kalacağını ya da e, o karmik partner hayatınızdan çıkacak ve ikiz alevinizle birleşme sürecine gireceksiniz. E, bu kişi ilk başta size duygularını maskeleyebilir ya da o da e, size karşı bir hayır enerjisi içinde olabilir. Ama siz yeni yönleri seçmeyi tercih edeceksiniz. Çünkü siz de artık aile kurmak ya da ailenizle olan temeldeki sorunları aşmak istiyorsunuz. İlahi zamanlamada bütün bu dilekleriniz gerçekleşecek.